Evet arkadaşlar, bugün hazine avındayız. Şimdi bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hızlıca videoya başlıyoruz. İşte hazine haritası. Evet, ileri yirmi beş adım demiş kimse. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş arkadaşlar. İşte buraya geldik. Şimdi demiş ki, işte gö- gösteriyorum. İleri sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet arkadaşlar. Şimdi ise şuraya gelmişiz. Demiş ki on beş adım ileri gidin. Şimdi biz burası otluk olduğu için güle zarar vermek istemiyorum. O yüzden buradan on beş adım hesapladım. Buradan oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Buraya vardık. Demiş ki ileri yirmi beş. Gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş arkadaşlar. Tam bu divara geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi demiş ki ileri beş gidin. bir, iki, üç, dört ve dört ve beş. Evet arkadaşlar. Sonra sonuncu hamlemizi söylemiş. Bakın. Şurada hedefi nişanlamış. Hatırladınız. Evet. İleri beş demiş. bir, iki, bir, iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, hazine buradaymış. İşte arkadaşlar buradaymış hazine. Şimdi arıyoruz. Arkadaşlar, burada bir şey var.
Vay. İşte arkadaşlar. Bir misinanın üstünde dene ve balbir. sekiz gramlık. Arkadaşlar işte buradan bulduk. Her nereden geldiğimizi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.